Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Neskuk. Bugün Smurf hesapta Lancelot oynayacağım. Yani aslında oynadım diyebiliriz çünkü video kaydı almayı unuttuğum için oyun tekrarını alacağım. Uzun, yaklaşık 6 gündür, 7 gündür falan video atmıyorum. Sebebi birazcık yoğunum. Hiçbir sebebi yok yani aslında. Başka bir sebebi yok yani. Neyse arkadaşlar, bugün Smurf'te Lancelot oynayacağım. Bakalım nasıl gelişecek. <coughs> Birazcık rahatsızım, boğazlarım acıyor. Kral keşke şey alsaydın ya. Baskın almadı ama neyse. Böyle de olur. Oynarız. Bu arada galiba 3 bireyiz. Evet. 2 bire dolu. Hatırlamıyorum işte öyle bir şeyler. Şu Blue'yu alayım da. Ya bayağı oluyor bu arada galiba Lancelot'u stack muhabbeti geleli. Ben onu kaçırdım, ne kadar olduğu hakkında bir fikrim yok. Ama güzel bir maç oldu. Yani eğlenceli bir maç oldu. Ben eğlendim. İşte burada üstteki arkadaşımız birazcık başta biraz şey oynuyor. 2 vs 1 atar yaptığı için öldü falan. Keşke baskın çıksaymış ya. Şu an 5 leveldim. Almış Blue'yu. Bu arada bu çar çok güçlü ya. Fazla vuruyor. Arkadaşlar çok fazla vuruyor. Kim ne derse desin fazla vuruyor yani. Ah, ıskalamasaydım onu orada oynardım da. Şunu seriden şunu alayım da. Bu arada neler yaptığımı unuttum ben bu videoda ya. Yani sonradan kayıt aldığıma bakmayın. Ciddi anlamda unuttum yani. Birkaç montajlayacağım yer falan var. Bir onlar aklımda. Ölmem devamında ya. Güzel. <coughs> Boğazlarım acıyor ya. İşte 3 stack olunca hasarı bu kadar fazla değişiyor arkadaşlar. Bu kadar fazla değişiyor bu çarın hasarı. O 3 stack muhabbetini iyi ayarlamak gerekiyor. Hatta galiba şimdi şey de yapılabilir. Hani 3 tane minyon, 3 tane minyona iyi birinci skill atamazsanız ultiden de stack geldiği için ultiyi atıp ikinci skill atabilirsiniz. Ya da 3 tanesini sağlı sollu hemen 3 tane minyona şey yapıp, tabi arkadaşınız böyle minyon döverse yapamazsınız. <laughs> Buradan Furkan'a selamlar.
Yani yapamazsınız böyle olursa ama dediğim gibi <laughs> en azından iki tanesinden kayıp ultiyle girdikten sonra ikinci skillinizi atıp adam kesmeniz çok rahatlatıcı bir şey. Kolay oluyor, daha kolay oluyor yani. Bu arada bayağıdır Lancelot oynamıyordum. İyi oldu Lancelot oynamam. Minyon ittirmek için bu arada ulti kullanabilirsiniz. Erken geç hiç fark etmez. Ben yapıyorum. Canım ne zaman isterse o zaman. Hiç fark etmiyor yani. Şey, lanet karartma. <coughs> Bu arada Helcurt'u seviyorum ama kaçmış, hızlı kaçmış bu şut. Helcurt'u seviyorum ama karşıma gelince de sövüyorum ya. Yok yani birader, sevmiyorum. Çarın karşıma gelmesinden hoşnut değilim. O ne ya? Onu kalktırmasa daha rahat keserdik de. Neyse o da olur. Şu an altın durumunda galiba ben daha öndeyim. Bir vın vın benden önde galiba. Ay ay. Bunu da al. Allah kahretsin Berkutay, al bunu da al. Al her şeyi al. Ulan ikidir aynı şey oluyor bak. Aşağıdaki şeyde de oldu. Neyse çarpım var bu sefer. <laughs> İlham attı. Ulan Berkutay. Onda kaldı sandım lan. Allah'ım Allah'ım Erdem sal beni Erdem. Kuzenim geldi üstüme zıpladı bir tık da. <laughs> Ondan birazcık böyle sorunlar oldu burada. Üstüme zıpladığı için kamera falan kaydı. Videoyu kaydederken. Birkaç saniye böyle bir bekliyorum. Zaten ondan sonra da fark edip direkt düzeltmeye çalışıyorum. Ay. Ölme lan. Hala skill atacağımı sanıyor ya.
Bu salak mı lan?
Ulan.
Sağ sol yapmak yerine yürüseymiş daha iyiymiş. Dümdüz yürüseydi belki de ölmezdi. Yine ölürdü ya, birinci skillim vardı. Burada base atıyor bu ya. Ben base atmıyor diye bütün çalıları kontrol ediyorum. Vakit kaybediyorum burada. Vay ay. Bu arada arkadaşlar midde oynarken baskın almaya özen gösterin. Yani support veya işte vesaire tank falan oynarken gayret gösterin abi almaya. Geri düşüyor middeki insan, sorun oluyor. <laughs> O ucu kalın olduğu için geçmiyor bu arada. Uç tarafı bir tık daha kalın ya, ondan geçmiyor. Biz maçı kazandık ya. Güzel yani. Lan gene bir canı kaldı. Ben umutsuzluk çıktıktan sonra göreceğim sizi. Onu bari ben alayım değil mi? Bir turtle yapayım da keyfim yerine gelsin ya. O kadar da değil be kardeşim. Fanny öğrenmeye çalışıyorum. Yani bir tık biliyorum da böyle daha güzel oynayabilmek için amacında bir şeyler yapmam lazım. Videonun seri iyi oluyor ya. Burada yazı yazıyorum yine. <laughs> Keserim bunu ya. İşte Helcurt oynarken içinize girdiğinde taş taşma atmadıysa arkasına geçmeye çalışın. Tutturamaz yani kolay kolay. Eliyle atmıyorsa ele. Yani Lesley videosunda bahsettiğim gibi oynadığınız hero'yu bilmek, karşınızdaki hero'yu bilmek önemli. Bunlara dikkat etmek gerekiyor ya. Ben buna dive atarım bu arada beyler. Burada kuleden çıktım sanıp tekrar giriyorum falan. Aga be. Bu çar güzel güzel. Seviyorum bu çarı. Ben burada öleceğim ya. Allah'ım. Ne var ne yok sallıyorlar bana. Bak burada işte Helcurt'un kötü kısmı. Helcurt zıplamasa çıkardım ben oradan. Susturduğu için yarıda kesildi ultim. Ama 1-3-3 oynuyor.
İyi oynamıyor yani. Bugün 6'da atacağım büyük ihtimal bu videoyu. Kestin onu sen birader orada. Bugün 6'da atarım videoyu. Bundan sonra artık 2 günde bir atarım diye tahmin ediyorum. Ligler de sıfırlanacak şimdi. Bir de şey yapacağım. Boost yapıyorum şu an. Onlarda da video çekebilirim. Değişebilir. Ama yapacağım bir şeyler yani. Boost'la da uğraşıyorum çok. Bu ara para lazım. Para para. Seriden blue alayım da. Yaktığın ateşleri gidebilirsin. Orman tamamen Lancelot için yapılmış ya. Bak mavinin oradan bir çıkacaksın. Küçüğüne oradan büyüğüyle karşıya geçeceksin. Ondan sonra Akdeniz'e. Akdeniz'den küçük yengece. Yenge işte o yeşil şeyler var ya onlara. İsmini bilmediğim. Oradan kırmızıya. Direkt yani 10 saniye sürmez karşıya geçmen. Dive'larız birader, gel gel gel. Oyna buna. Bu kadar basit abi. Bu kadar basit. Lancelot'un buyu da çok güzel mesela. Bak bak puşta bak. <laughs> Birader sonra. <laughs> Sonra yani. Bu arada Furkan en yakın arkadaşlarımdan biri. Onun oyun girince eğleniyorum birader ya. Oyunu tek başıma oynayınca ya da başkasıyla oynayınca falan o kadar eğlenmiyorum da. <laughs> Onunla böyle troll takıldığımız için hoşuma gidiyor. İyi oluyor yani, eğleniyorum. Bu arada altın farkı artık 10K olmuş birader. Biz bunları yeriz. Bir 4 kişi mavi bekliyoruz. 4 kişi. Ay ay. Alayım ben bunu. Zaten kendi mavim bu. Bana ne be? Alacağım ben onu. Vın vını öldürmemiz lazım ya. Olduğu yere değil de gideceği yöne doğru atarsanız ultinizi her zaman tutturma şansınız daha yüksek. Bu arada en ucundan o kadar hasar verdim. Bilmiyorum ortasına denk getirsem ne olur o Harley. Söndürmüyorsun. Of. Çarp atıyorum. Ondan nasıl kalıyor? Ben bunu anlamadım bak. Hani çarpımı öldü gördünüz.
Bu arada kasıldıktan sonra çok ahım şahım skill tutturmanız pek gerek yok ya. Bir tane savaş bitiriyorsunuz. Birinci skill'e kaydıkça düz vuruş atıyorsunuz. Ölüyor adamlar. Ben burada içeri geliyorum, o dışarı çekiyor. Kafayı yiyeceğim şimdi. Ama madem içeri çekeceksin neden dışarı çekeceksin, neden içeri girmemi bekliyorsun? Çek be işte. Uykum var ya. Of, ağlayacağım şimdi. Çok erken kalktım. Bu arada Vale'de öğrenmek, oynamak istiyorum ya. O ondan nasıl kaldı? Neyse. Asistim bundan çok daha fazla bir kere ölmüş iyi. Bu benim işime gelir. Bak bak, Blue çalmaya geliyor. Puşta bak. Aa, gelmedi lan. Şimdi gidecek karşı bizim kırmızıyı çalacak, iyi izleyin. Bakmayacağım ona ama birazdan kırmızıyla yanımıza gelir. Ulan Berkutay. Evet, küfür etmemeye karar verdim. Küfür etmek ne kadar hoşuma gitse de etmeyeceğim. Aşağıda 3-4 kişi var hadi. Hadi, where is my fucking penta? Bitmeyen savaş diye bahsettiğim olay bu. Birazcık erken mi atak yaptım?
Ne oldu oğlum?
Bak bu hareket beni benden aldı burada. Ama no fucking penta. Olmuyor, penta gelmiyor ya bu el. <sighs> Ama güzel video oldu ya. Hoşuma gitti yani. Şimdi bunu bugün atacağım. Stokta videom yok. Video çekmem lazım. Bu arada karşınızda Harley varsa ultiyi attıktan sonra kart atıp fazla vurmasını falan sağlıyor ya. 7 saniye bekledikten sonra Lancelot oynarken ikinci skill'i atarsanız ulti size hasar vermez. 7 saniye de olmayabilir ama. 6 da olabilir. Tam hatırlamıyorum işte. Sayın onu. İlk patlamayı sayın. Free kill. Free kill.
Tamam, freeze dedik de ya yapıyoruz işte bu mesleği. Allah be. Allah be. Ama dediğim gibi yani şey yapın. Neydi? İlk şey sayın. Şu an tam hatırımda değil. İlk patlamasını sayın. Attığı andan direkt üst ultisi de değdiği andan patlayana kadar 1, 2, 3 diye sayın. Kaçıncı saniyede patladığını hesaplayın. İkinci skill'i ona göre atarsanız ulti size hasar vermeyecektir. Hayat kurtarır bazı noktalarda. Zaten biter bu maç burada ya. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı, bir şeyler yapmayı unutmayın. Yorum yapın. Bol bol yorum yapın. 63 abone olduk, mutluyum. Yapacağız bu sporu gibi duruyor. Uy, <laughs> çaldırmış ama Blue'yu sana Furkan. Sağ ol canım benim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Abone olun, like atın, beğenin, bir şeyler yapın.